Gerçi değil mi?
Öyle genel şunu böyle çık. Bunu soruyorsun.
Aga suratımıza muratımıza gelecek şimdi.
Evet yani Mesut.
Bu tarafa doğru tut bari.
%50'si gitti. %50'si kaldı. %50'yi de tamamladıktan sonra bum.
Burada yok. Aa şu kenardaki ya. Burada bomba yok.
Toz.
Millet korkuyla yaşıyor karanlığa.
Ya harbi Mehmet bizim günahımız ne ya? Şerefsizim kanlım olsa daha iyi anasını satayım. Kanka yok iyi değil de yani aynı öyle bir şey bu. Erkin Koray.
O yüzden rahat olacaksın.
Relax sen.
Yani.
Şansına abi.
Yani.
Anlayabiliyorum neyse.
Hayır Erdoğan sen de ev arkadaşın. Şunun bombalarını takip et bakalım nerede. Bir çalalım bir daha yapamasın.
Bana yaptı zaten. Bana ne size yaptı.
Kaç para lan onların paketi?
Ben yırttım.
Ha?
Ben yırttım. Bana dokunmayan yılan 1000 yıl yer.
Harbi yapar mısın aga bir kere yaptığını bir daha yapar mısın?
Yapabilirim.
Şerefsiz.
Bakayım var mı? Bakayım uzmanlaştık biz artık.
Yok yok bak. Yok bak. Yok.
Ama vurulmuş o sigara biraz dibine. Sanki.
Nerede?
Erdoğan bak aynı soruyu sordu. Cevabım ne oldu? Bir sor bakayım Erdoğan'a. Hiç sordun mu?
Ne oldu aga birden patladı.
Vallahi baba benim ekstra bir özelliğim varmış. Başıma gelebilirmiş. Ama sizin için bilemeyeceğim.
Benim de var mı aga ekstra bir özelliğim?
Bilmem.
Yalnız ben de dedim. Yapsın ben de onu domatıp burada sikmezsem. İşte o kadar. Soyu soyu sikeyim.
Ben de Erdoğan'a yardım ederim.
Ben de yardım ederim. Büyük yardımlarım dokunur.
La Pola. <laughs>
Hepsi de ibne olmuş lan bunların.
Bundan sonra seni video çekeriz. Artık gerisi sen de.
Hayır bir şey söyleyeceğim Mehmet. Sen bu kadar şeyi yapıyorsun da biz sana geceleyin herhangi bir şey yapamaz mıyız? He? Ha?
Yaparsınız.
Yapamaz mıyız?
Yaparsınız.
Ama biz yapmıyoruz işte. Biz arkadaşımızı seviyoruz.
İnsanız. Biz seviyoruz. Dostluk, barış ilan ediyoruz.
Bey çıkar atleti saz başına.
Tatlı koyucu olur.
Ya vallahi iyi değil, bu da iyi değil. Sana bir logo mego alalım mı lan? Oynarsın.
Olur.
Aga sen sigaraya başla.
Tabii be.
Siktir lan sonra beni patlatın değil mi?
Yok. Yani bizle uğraşmazsın belki o bakımdan.
Hakan'a geldi, Hakan yemedi.
Hakan yemedi değil. Hakan'ın işi vardı o zaman.
İşinden ziyade Hakan sigara da almadı da.
Al kullanmıyorum diyor lan artık.
Valla.
He.
Akıllanmış mı?
Yo bence orada yakalanmıştır. Muğla'da bir kere yedi zılgıtı. <laughs> Ondan
Yalnız akıllandı öyle mi? Ana sahiden ben rüyamda annem bana halay geçiyordu sigaradan öğrenmişler.
Ben de rüya gördüm ama tam onu hatırlamıyorum.
Harbi rüyamda öyle gördüm lan ben.
Aklıma geldi şimdi.
Valla kardeş bilemem, ben rahatım o konuda. İbneye bak ya, bu rahat olan mı?
Samet'in başına geleni duydunuz mu?
He?
Samet'in başına geleni duydunuz mu?
Ne olmuş?
Biraz daha sigara içmeye devam ederse akciğerlerinden biri gidecekmiş.
Ciğerler rahatsız şunu biliyorum da devamlı.
İflas edecekmiş. He.
Harbi mi?
İflas edecekmiş.
Kanki bana şey vermeyin ya. Harbi mi lan?
Ben ne bileyim ben adamdan diyorum.
Ya bir şey olmaz ya. Şu kadarcık şey sana ne yapabilir ya?
Ciğerinden rahatsız oldum.
Ya
O kadarcık şey bizim oradaki bir tane adamın kolunu bacağını kestirdi.
Allah
Allah muhafaza.
Allah muhafaza, benim de zaten bu öksürüklerim pek hayır alamet değil.
Mesut o zaman sen bir şurubu getir de şurup içelim.
Ne şurubu lan?
Hadi bir şurup getir sen. Şurup şurup.
Oğlum bomba var mı için?
Dolapta. Olmaz mı?
Ne var oğlum?
Hı.
Lan öksürük şurubu ya.
Tamam Mehmet, şu sigaramızı bir içelim.
Kapağı açtığım an bum.
İçme.
Yok burada şey çıkıyor, yumruk çıkıyor böyle. Açıyor, içiyorsun.
Kötü. <laughs> Harbi Mesut'a güzel bir şaka yapmak lazım lan. Ya da maske alacaksın, tamam mı?
Baba, bu da.
Gideceksin yatacaksın bunun odasında. Bu sabah nasıl olsa seni kaldıracak. Döneceksin şöyle yavaşça.
Baba, bunun şey var ya ikinci kaza. Ben sana diyordum ya.
<laughs>
Oraya şey göster şurada.
Araya bomba atalım aga.
Bir şey koyduruyor.
Sana vurmaz ki buraya.
Bu yatmadan önce uyku ilacını vereceğim buna.
Boing boing boing.
Ondan sonra sabah kalkacak bunlar tertemiz, bembeyaz.
Heh işte bak.
Ay ne güzel oldu lan. <laughs> Diye bir şey kalmadı adamda.
Mehmet ne yapıyorsunuz? YouTube evimi vereceksiniz oğlum.
Bütün şakaları Mesut'un üzerinde yapıyoruz.
Saat 2:33 geçiyor. Da asker.
Sok götünü.
Oh, ne güzel.
Ne bu da psikopata benzemiş ha, saçları kestirdikten sonra.
Dersimiz yok, işimiz yok.
Öyle deme ya. Her şeyimiz var aslında. Oğlum ben yurda gitmezsem ya, şey yerim yani. Zaten şu ana kadar çekiyoruz. Nanay yeriz biz.